Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun derseniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Nasıl yapacaksın deseniz hemen göstereyim arkadaşlar. İlk başta buradan başlayalım. İlk başta bu kutudan. Hadi bakalım ne çıkacak? 2 yıldız top. Sonra hadi hızlıca açacağım arkadaşlar sizinle birlikte. Ve ne çıkacak beraber görelim diye videoya çektim. Çünkü bayağı biriktirdim arkadaşlar sizin için. Hemen açtım. Slasher çıktı. Şövalye çıktı. Pekka çıktı. Bunlar zaten klasik ödülmüş. Ve asıl dönüm noktası olan yere geldik. En sonunda 5 yıldızlı ödülü açacağız ve bitireceğiz. O zaman baştan başlayalım hemen. Evet. Kaç. Hemen bunları hızlı hızlı alacağız arkadaşlar. 3206. 10 elmas. Kaç yıldız çıkacak tahmin edelim. Bence 3. Oo, nokta atışı. Ne geldi? Haydut. Şunu almayacağım. 2 yıldız çıkacak. 3 çıktı. 1800 altın. Kötü. Bence 1500 altın. Yok, 4000 altın çıktı. Evet, şampiyon. 8 tane çıksın. Oo, 4 yıldız. 16 tane ya. Oğlum 16 çok kötü değil mi? Bence 4000 tane çıkar. 5000 tane çıktı. 4 yıldız olur. 2 yıldız oldu. Oo, güzel. Güzel çektim de bok gibiymiş. 10 taş. 1 yıldız gelecek. 2 yıldız geldi. Evet. 500 altın. Oo, bak tutturdum. 2 yıldız. 3 yıldız oldu. Anka kuşu. 5 yıldız gelecek. Aynen kardeşim dediler. Ve 3200. 5000 altın. 600 altın geldi. Güzel bir flama. Evet, güzel bir flama geldi. Geç geç geç. Altın geldi. 3 yıldız. 1000 altın. 10 altın. Hızlıca bir yıldız. Arkadaşlar, ben sizin gibi prim yapıp açıyorum açıyorum diyen tiplerden değilim. Evet, altın. Oh, çok az geldi. Hemen bunu da açalım. 3200 altın. Klasik. Bunu da açalım. 2 yıldız. Çok kötü. Bundan bence 2 yıldıza kalacak bu. 3 yıldız oldu. Oğlum hemen bitirip şu sonda ne var onu merak ediyorum. Bence 2 mi? 2 ne oğlum? Fakire sadaka verir gibi. 5000 tane çıkar. 5, o bak tutturduk. Bundan 4000 tane çıkacak. Yine 5000 tane geldi. Bir yıldızla kalır. 2 yıldız oldu. Serseriler. 15 taş çıkar, evet bildim. Evet, bundan bir yıldızla kalacak. 2 yıldız. Oğlum eskiden hep bir yıldıza kalıyordu. Güncellemişler mi la bunu? 4000 altın, 5000 altın çıktı. 3 yıldız, evet. İskelet, sarganalar. Bir yıldıza kalır bu. 2 yıldız. Oğlum hiç bir yıldıza kalan yok mu la? Rezil oluyoruz. Evet. Şu altını alalım. Ve bir tane evrim parçası. Joker parça. Evet, bunu da sizinle birlikte bir karta basarız. Ben Dart Goblin'e basmayı düşünüyorum.
Evet, bunu da aldık. 15.000 taş çıkar doğru. Bir yıldıza kalır. Oğlum artık bir yıldızda kalmayı bırakmışlar herhalde. Öyle bir ihtimal yok. Bakalım ne kadar kaldı. Of, çok az kaldı arkadaşlar. Kaç çıktık onu bile görmedim. Bir yıldız da kalmadı. Hep iki yıldız çıkıyor abi, bu ne? Bence bu iki yıldızda kalır. Daha bakın doğru çıktı koruma. Ve yaklaşıyoruz arkadaşlar. O zaman 3 3 hadi lan 3 İşte gelmedi ya. Evet. Hadi 3 3 4 5 tane ver bari. 4 tane ne ya? Hadi. Ve o zaman 3 2 1 ve bastım arkadaşlar. 3 2 1 ve boom dedik. Bu ne lan? O kadar mı heyecanlandık mı biz bir de bunun için? Neyse bunlardan da var. Bunları hızlı hızlı açalım arkadaşlar. Bunlardan çöp. Bir yıldızda kaldı lan. Bunların... Oğlum niye hepsi bir yıldızda kalıyor bunların? Oha. Az önce hiçbiri bir yıldızda kalmadı. Heh, biri 3 yıldızlı oldu en azından. Rezil olmadık. Bu da bir yıldızda kaldı. Oğlum bu ne lan? Başka var mı? Başka yok, kalmadı herhalde. O zaman senin içine evrim basalım bir tane. Sonra bir maç kaç maç? 3 maç atıp gideriz. Bakalım ne maç atalım onu da gösteririm. Birebir normal atarız herhalde. Bir tane şey atarız. 7x bir tane normal atarız birkaç tane arkadaşlar. Heh, bunlar var. Bunları da alalım hemen. Sonrasında neye şey, hepsi çok kötü. Hı, şimdi bakalım ne evrim açacağımıza karar verelim. Abi bence Dart Goblin'e bunların içinde en iyisi ya. Zaten kesinlikle Dart Goblin. Ben arkadaşlar Dart Goblin'e basmayı tercih ettim. Siz neye basardınız? Bu arada arkadaşlar evrimlerim bunlar, bir de içlerine Dart Goblin ve fırın eklenecek. Fırın zaten bedava veriliyor. Evrimlerim sizce güzel mi? Bu arada neredeyse yarısı bedava. Buz ruhu bedava verildi. Celat'ın 3 tanesi bedava verildi. Şu iskelet fıçısını ben aldım. Barbarlar bedava, okçu bedava, büyücü bedava, Tesla bedava, bombacı bedava. Şu koçbaşı kutudan çıktı. Bu arada buz ruhu da kutudan çıkmıştı. Elektro ejder bedava, avcı bedava, cadıyı da kendim aldım. Ve bunun da 3 tanesi bedavaydı. Dart Goblin'in ve Dart Goblin'i de açtım arkadaşlar. O zaman 3 tane maç atalım herhalde. 4 tane de atabiliriz. 2 tane normal, 2 tane şey atalım. Aynen. 2 normal, 2 7x atalım. O zaman 7x'te başlayak. Dur oğlum, galibiyet açtık yanlışlıkla. Bunu da atalım arkadaşlar. Hatta bir tane büyü challenge yapacağım arkadaşlar. Büyülü challenge.
Şöyle şey bazılarını çıkartak ya. Neyi çıkartak? Yıldırımı çıkartalım. Onun yerine mezarlık alalım bence. Mezarlık. Mezarlık nerede oğlum? Oğlum mezarlık yok mu la bunda? 5 iksir. Heh, tamam görmüşüm arkadaşlar. Çok kusuruma bakmayın. Başka bir şey çıkartmayalım, hemen girelim arkadaşlar 7x'e. Evet arkadaşlar hemen basıyorum her şeyi. Çok yanlış attık ama şöyle dondurma. Şöyle abi hızlı. Yok yok. Ulan roketi de çok kötü attık ya. Neyse iyi oyuncu diyelim. Böyle destelerle kötü arkadaşlar. Böyle desteği kullanmayın. O zaman bir tane daha challenge destesi bulalım arkadaşlar ya. Böyle kuru kuru sıkı kalmayalım. Oo bak iksir golemi mi oynasak? Yok be, bir tane daha böyle maç atalım. Sonra bir tane de iksir golemi oynayalım. Sonra da normal maç atalım bir tane de bitirelim. Şöyle zehir. Roket. Bu arada ben bu sefer ikinci tacı yüklendim ama bir şey olmaz inşallah. Şöyle roket. Şöyle mezarlık. Bu arada şurayı aldık. Adam da aldı ama birader şimdi ne anladık ki biz bundan. Şöyle hemen şu gerizekalı şifacılar yükseltmeden onları zehirle öldürelim. Hemen roket yetiş. Lan dondurma yetişmedi. Bu arada adamı biz niye toksiklik yaptık lan? Bu arada bir tane kulesini bile alamadık yani. 9 canı kalmış şerefsiz inşallah. O zaman biz de iksir golemi oynayalım. Bakıyoruz herkes iksir golemi oynuyor. Biz de iksir golemi oynayalım lan diyelim. İksir golemiyle girdik maça. Sonra bir tane de normal atacağım arkadaşlar. Şöyle iksir golemi. İksir golemi bas gaza birader. Bu maçı alırız gibi. Elixir dıkalım.
Şöyle iksir golemi, şöyle iksir golemi. Şöyle klon. Tamam, bu maç bizim artık. Şöyle bunları vurmasınlar. Bir tane daha iksir golemi. İksir golemlerini burada kilitleyeceğiz zaten. Artık kurtulma imkanı yok. İksir golemleri kilitlen birader. Şöyle at. Oğlum bütün iksir golemlerini temizledi. Neyse şimdi kilitledik. Şöyle roket de attık. Herhalde bitti bu sefer. Evet. İksir golemine, son iksir golemini atmaya bile gerek kalmadan bitti. Lan 10A sınıfındasın lan, ne konuşuyorsun velet? Bir de ismi de G, klan ismi. G Yusuf. Allah Allah. Hemen o zaman 1'e 1'e gidecek. Hangi desteği oynasak size bunu da iksir golemi oynayalım arkadaşlar. 1'e 1'de size iksir golemin taktiklerini vereyim. Bir sonraki videomuz için spoiler bu arada bu da. İksir golemi taktikleri. Bu arada 7x'ten çıkıp normal maç atınca bir an insanın kafası karışmıyor mu arkadaşlar? Şöyle gerizekalı barbarlar atalım. Şöyle şu gerizekalıyı öldürmek gerek. Yoksa o bizi çok derde sokuyor. Tamam, ben evrimleri döndürdüm. Zaten bu barbarlar ve elektroejleri evrim döndürmek için atmıştım. İşe de yaradı. Şimdi atağa çıkacağım. Evrimlerim döndü. İki evrimim de hazır. Onu sadece şu gece cadısıyla tutarsak güzel. Tamam, minyonlar vursun. Onlara bir şey yapmayacağım. Şöyle yine bir şeyler atalım da bir şey yapmış gibi duralım. Şifacı. Evrimli barbarlar da yetişsin. Hadi lan yetiş evrimli barbar. Lan yetişsene. Tam bu arada şey atması daha kötü olduğunun için he. Atmasa şu bizim gerizekalı elektrojler ölecekti.
Hadi abi. İksir golemi. Sonraki videomuz iksir golemi taktikleri olsun arkadaşlar. Adam çok yanlış oynadı bu arada ve evet, zaten maçın sonu belliydi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.